Basın mensubu arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim, S K M açılım yani Seçim Koordinasyon Merkezi ve Yönetimi ve baş bugünden itibaren başlayacak olan aday adayları ve bu kadar onu ona layık olduğu şekilde onu ağırlayıp buradan göndereceğiz. İkinci konumuz çalışmalarımızın siyasi muhatabı artık Seçim Koordinasyon Merkezimiz ve onun başkanıdır. Merkezi başkanı ve onun yönetimini de biz basın aracılığıyla size duyururuz daha sonra. Milletvekillerimiz hepimiz oraya tabiiz.
Programlara uyacak.
Aksi takdirde teşkilat bahsederken geçmişteki gibi seçim çalışmaları yapabilmemiz hem şık değil hem doğru değil. Huzurlu bir şekilde bu seçimleri geçirmek istiyoruz. Bizim amacımız belli. Tabii özel bir seçim dönemi yaşıyoruz bu arada. Ben devamlı arkadaşlarla da konuşurken şöyle diyorum. Allah canımızı sağ koyarsa bu zaman dilimini geçtikten sonra, belli bir zaman diliminden sonra iki bin yirmi seçimlerini konuşurken muhtemelen Allah-u Alem ya iki bin yirmi seçimleri çok farklıydı diyeceğiz. Her boyutuyla çok farklı. Mesela bizim açımızdan farklının en önemli boyutlarından bir tanesini söyleyeyim. Yani bizim müziklerimizi ve şarkılarımızı, marşlarımızın hepsini rafa kaldırdık. Böyle bir seçim propagandamız olmayacak. Yine bayrak asma şunlar bunlar muhtemelen onların da büyük bir kısmı olmayacak. Yani daha sade ve asıl özellikle altı Şubat'ta yaşamış olduğumuz bölge depremi ve genelde Türkiye'nin etkilendiği bir olağanüstü afetten bahsederken geçmişteki gibi seçim çalışmaları yapabilmemiz hem şık değil, hem doğru değil, hem de etik değil. Biz bunun farkındayız. Bizim bütün amacımız başta depremzedeler ve bu şehirlerin sorunları ve buradaki e, meselelerle ilgili yakın bizim vaziyet etmemiz ve ondan sonra da seçimin gerektirdiği asgari zorunluluklarda olan şeyleri yerine getirmek. AK Parti'nin de vazgeçmediği, hatta karakteristik özelliği olan birebir yüz yüze seçim çalışması bugün çok daha öne çıkmış durumda. Geçmişte de vardı bu. Geçmişte bunları biraz şeylerle tamamlıyorduk. Mitinglerle ya da daha kalabalık toplantı formatlarıyla tam-, tamamlıyorduk. Ama şimdi bu özellikle deprem bunu biraz daha formatını birebir zorunlu hale getirdi. Diğer bir durum da yine iki bin yirmi üç seçimlerinin özelliklerinden birisi olacak. Çok kısa süreye sığdırılmış bir kampanya süreci. Yani seçim takvimiyle ilgili ki aday aday müracaatlarında da oraya gireceğiz. Süreç başladı.
E, muhtemelen aksilik olmazsa sekiz Nisan akşamı listelerin Y S K'ya verilmesi süreci tamamlanacak. dokuzundan itibaren de adaylar belli olmuş şekilde dokuz veya onundan itibaren sahada çalışacaklar. yirmi bir yılda bu ülke adına yaptığımız kazanımların bir takım siyasi ihtiraslarla yok edilmesine gönlümüz razı değil. Alternatif sunabilirler. Kendi projelerini koyabilirler. Biz daha iyi yapabiliriz derler. Geçmiş iktidar işte yirmi bir yıllık süreçte bizim kadar iyi yapamadı, biz daha iyisini yapacağız vesaire vesaire gibi şeyler. Bunların hepsi doğaldır. Kendi siyasi çalışmaları içinde. Ama şunlar doğal değildir. Dış güçler, bu öyle sadece hamaset anlamında bir cümle değil. Biden dört buçuk beş sene önce bu cümleyi sarf etmişse, ki sarf etti, itirazınız varsa siz basın mensupları, aha buradayız yüz yüze, hemen bana geri iade edin. Ben başkan olduğumda Türkiye'deki dostlarımla birlikte Erdoğan'ı indireceğiz. Bu cümleyi kullanan şu andaki mevcut Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Biden. Bu bile başlı başına bu ülke üzerinde oynanmak istenen oyunların bu ülke üzerinde hesaba çekilmek, hizaya sokulmak, kalıba sokulmak istenen bir ülke ve lideri ve onun siyasi yapısının olduğunu anlamamak mümkün değil. Peki buna nasıl bir itiraz sesleri yükselmeliydi? Muhalefeti ve iktidarıyla. Biz gerekli sesimizi yükselttik. Ama muhalefeti de bu sesi yükseltmeliydi. Yani ben bunu çok basit bir siyasi malzeme yapılan bir tartışma alanı görüyorum. Hiçbir şekilde kimsenin bu ülkenin kurucusu olan Atatürk'le bir sorunun olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir sorunun olduğunu düşünmüyorum. İsimler üzerinden siyasi malzemenin yapılmaması gerekir. Onun biraz altına inildiğinde neden Elazığ Stadyumu denildiğini çok net kendisi de bilir, kendileri de çok iyi bilir. Ama bunu sadece bir... E sen Atatürk hassasiyetini önce kendi vekillerin ve kendi il başkanının üzerinden bir günden, güncelle bakayım. Kaftancıoğlu İstanbul'da duruyor, ölmemiş. Atatürk'e söyledikleri de orada. Ne zaman çıktın cevabını verdin? Daha başkalarını da sayarım şimdi. Atatürk gibi bir derdiniz yok sizin. Bırakın bunu malzeme yapmayın yeter. Yıllardır bunu sömürdünüz. Ona saygınlığınızı ifade edin. Atatürk Stadyumu ile ilgili hiçbir sorun yok arkadaşlar. Sorun beyinlerde var. Kendi ekibiyle birlikte araştırmalarını ve gerekli güvenlik önlemlerini vesaire.